Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Şifai Şerif dersini okuyorduk. Ve kad ihtelefel müfessirûne ve ashabul maani fi kavlihi teala. Bir ayet-i kerime okuyacağız şimdik. Meşhur bildiğimiz bir ayet-i kerime. Çok duyuyoruz cumalarda, hutbelerde. O ayeti bize anlatmaya çalışacak. Ayette Allahu Teala'dan, meleklerden ve Peygamber Efendimiz'den bahsediyor bir ayet-i kerime. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Ayet-i kerimenin manası İnna Allaha ve melâiketehu, Allahu Teala ve melekleri yusallûne alen nebi, peygambere salat ederler. Allahu Teala ve Allahu Teala'nın dışında peygamberler de peygambere salat ederler. Peygamber Efendimiz'e. Devamında ne geçiyor? Melekler. Allahu Teala ve melekler peygambere salat ederler. Öyleyse ey iman edenler, siz de ona salat edin. Daha önceki derste söylemiştik ki Allahu Teala ile beraber başka bir isim zikredilmez demiştik. İnnallâhe ve melâiketehu diyor. Allah ve melekler. Bakın vav harfiyle beraber Allah'la beraber melekler de zikredildi. Öyle değil mi? Demiştik ki vav'la zikredilmez. Neyle zikredilirdi? Evet. Sümme ile zikredilir. Ama ayette Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Öyleyse bu ayeti müfessirlerimiz, yani ayetleri tefsir edenler, daha e, dil hususunu iyi bilen kişiler, Arap gramerini, Arap dilini iyi bilenler ne yaptılar? Bu ayet-i kerimeyi bize anlatmaya çalışacaklar şimdi. Bu ayet-i kerimeyi nasıl anlayacağız?
Şimdi buradaki soru şu. İnnallâhe ve melâiketehu hel yusallûne râci'atun alallâhi teâlâ vel melâikete em lâ. Allah ve melekleri ne yaparlar? Yusallûne salat ederler. Orada bir zamir var. Dönüyor bir yere. Salat ederler dediğimiz vakitte bu Allah'a mı dönüyor? Meleklere mi dönüyor? Yoksa her ikisine mi dönüyor? Bazı alimler فَاَجَازَ بَعْضُهُمْ وَمَنَعَ. Bazı alimler ikisine de dönebilir dediler. Bazı alimler bu olmaz dediler. Çünkü eğer biz her ikisine döndürürsek لِعِلَّةِ teşrik. Yukarıda ne demiştik? Bir ortaklık var. Allah ve melekleri. Allah'ın dışında Allah'a başka bir şey ortak yaptık. Bu olmaz diyorlar. Öyleyse ne yapıyorlar? Yusallûne salat ederler dediğimiz vakitte melekler salat eder. Peki Allah geçti orada. İnnallâhe Allah ve melâiketehu melekleri yusallûne alenne peygambere salat ederler. Peygambere salat ederler dendiği vakitte sadece melekleri anlayacağız. Allah ne oldu? Allah için de orada bir tane bir fiil zikrediliyor, düşünülüyor. Yani İnnallâhe yusalli ve melâiketehu yusallûne ayet manası oluyor. Ayette innallâhe ve melâiketehu yusallûne geçiyor. Doğru mana vermek için, yanlış yapmamak için alimler diyorlar ki innallâhe'den sonra bir tane yusallu geliyor. Allah-u Teala salat eder. Sonra melekleri de salat ederler. Ne oldu? İki cümleyi birbirinden ayırdık. Birbirine bitiştirmedik. İnnallâhe yusalli diyoruz. Allah salat eder. Melekleri de salat eder. Böyle dendiği vakitte o duruma düşmüş olmuyoruz. Peki Allah salat eder, melekleri salat eder, siz de salat edin. Bu salat etmek ne demektir? Her salat burada bir değildir. Salat eder, eğer Allah'ta kullanılırsa, yani Allah salat eder dendiği vakitte Allah kullarına rahmet eder demektir. Allah-u Teala peygambere salat etti. Ne, ne demek? Peygamber rahmet etti. Rahmet indirdi. Rahmet. Yağmura da rahmet diyoruz. İyiliklere de rahmet diyoruz. Rızıklara da rahmet diyoruz. Allahu Teala'nı Allahu Teala'nın salatı kullanıldığı vakitte, Allah salat eder dendiği vakitte Allah kullarına rahmet eder. Peki Allah salat eder, rahmet eder anlamında. Peki melekler salat eder dendiği vakitte melekler istiğfar ederler.
İstiğfar demek bağışlanmak demek. Bağışlanmayı talep ederler. Dua anlamında meleklerin salat etmesi dua anlamında oluyor. Peki müminler de salat ediyor. Biz de peygambere salat ediyoruz. Bizim salatımız Allah'ın salatı gibi değil. Bizim salatımız meleklerin peygambere salat etmesi gibi değil. Müminler salat ettikleri vakitte, yani ben bir acizim, ben bir boynu büküğüm, ben bir garibim, sen olmasan ben bir işe yaramam, senin şefaatine ihtiyacım var anlamındadır. Allahu Teala'nın, meleklerin ve müminlerin salatları farklıdır. Üçü bir değildir. Üçünde de salat kelimesini kullanıyoruz ama her birinde ayrı başka bir mana vermemiz gerekiyor. Tamam. Dolayısıyla İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiyyi ayeti kerimeni anlamaya çalışırken diyoruz ki Allah ile melekler bir arada zikredilmemesi için Allah kelimesinden sonra bir tane salat kelimesi takdir ediliyor. Var olarak hayal ederek düşünülüyor. Allah salat eder. Cümle bitti. Yeni bir cümle başlıyor. Melekler de salat ederler. İkinci bir cümle. İki cümle bir değil. Fakat Rubi an Ömer radıyallahu anh ennehu kal. Hazreti Ömer'den şöyle bir şey rivayet edildi. Dedi ki Hazreti Ömer radıyallahu anh Peygamberimize diyor ki min faziletike indallahi, Allah'ın katında senin faziletli olduğundandır, faziletli olduğunu anladığımdandır ne? En ceale ta'ateke ta'atehu. Allahu Teala bir ayette Allahu Teala'ya itaatı sana itaata bağlıyor. Peygambere itaatı sana bağlıyor. Ne buyuruyor? Estağfirullah. Men yuti'ir rasule fakat Allah. Kim Resul'e itaat ederse, kim peygambere itaat ederse, yani boyun eğerse, yani onun söylediklerini dinlerse, yasakladıklarından kaçınırsa Allah'a itaat etmiş olur. Yani Allah'a itaat etmek isteyen, diyor ki Allahu Teala, bana itaat mı etmek istiyorsunuz? Peygamberime itaat edin. Hazreti Ömer diyor ki bak ben buradan anladım ki senin faziletini anladım. Allahu Teala hiçbir kimseye kendisine itaatını başkasının itaatına bağlamamış diyor.
Mevla Teala buyuruyor ki başka bir ayette İn kuntum tuhibbunallaha, Allahu Teala'yı sevdiğinizi söylüyorsanız, ben Allah'ı seviyorum diyorsanız bunun yolu fettebi'uni yuhibbukumullah. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki kim Allah'ı seviyorsa bana tabi olsun. Kim bana tabi olursa, kim benim yolumdan giderse, arkamdan giderse o kişi Allah'ı sevmiş oluyor. Burada Allah'ı sevmek peygambere tabi olmaya bağlandı. Sonra ve yagfir lekum zunubekum vallahu gafurun. Eğer böyle yaparsanız sizin günahlarınızı bağışlarım. Yani günahlarımızın bağışlanmasını istiyorsak Allah-u Teala buyuruyor ki peygambere tabi olun. Ona tabi olursanız otomatikmen beni sevmiş olursunuz. Beni sevdiğinizden dolayı da günahlarınızı bağışlarım. Sonra devamında Kul ati'ullaha ve rasul. Yine aynı. Ati'ullaha ve rasul. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Fe in tevellev fe innallaha la yuhibbul kafir. Eğer kafirler bu itaattan geri dururlarsa, bu itaatı yapmazlarsa Allah-u Teala kafirleri sevmiyor. Şimdi burada ne oldu bu ayette? Kafirlere bir hitap var. Ey kafirler! Eğer bu yola girmek istiyorsanız bu yola girmenin yolu Allah-u Teala peygamberini göstertiyor. Diyor ki kafirlere, münafıklara, müşriklere, benim peygamberim var sizin aranızda. E ona itaat edin. Bunun üzerine kafirler bu ayeti duyunca, yani diyor ki kafirler, bizim peygamberine itaat etmemizi istiyor bu Allah. Hep onu çıkartıyor önümüze. Buradan biz şunu anlıyoruz diyor kafirler. Ne anlamışlar? Diyorlar ki وَرُوِيَ أَنَّهُ لَمَّا نَزَلَتْ هَذِهِ الْآيَةِ قَالُوا. Ne zaman ki bu ayet nazil oldu, kafirler dediler ki hangi ayet? قُلْ أَطِيعُ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Eğer Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız bana tabi olun diyor Peygamberimiz. Bu ayet nazil olunca kafirler dediler ki kendi aralarında, İnne Muhammeden yuridu. Şu Muhammed var ya, bizden ne istiyor biliyor musunuz mu? Ne istiyor? En nettehizehu hananen. Kendisine boyun eğmemizi, kendisini üstün tutmamızı, kendisini mübarek kılmamızı istiyor. Yani Allah'ı aradan çıkartmış, Hep kendisini ön plana çıkartıyor. Ona boyun eğilelim, ona secde edelim. Onu sanki bir ilah gibi kabul edelim. Ne gibi? Kema ittehazet en-nasara İsa. Kafirler diyorlar. Nasıl ki Hristiyanlar İsa Aleyhisselam'a böyle yaptılar. Bir ilah gibi tapındılar. Onun yanına ayrılmadılar, ona ibadet ettiler. Muhammed de bizden aynısını istiyor diyorlar kafirler. Bu ayetin nazil olduğunu duyunca. Bunun üzerine Allahu Teala onların bu söylediklerini duydu. Buyurdu ki Kul ati'ullaha ve rasul. Yani hangi ayet için diyorlardı? Eğer beni sevdiğinizi iddia ediyorsanız peygambere tabi olun. Ayet bu. Bu ayetten sonra bunlar konuşmaya başladılar. Muhammed bizden bunu istiyor. Ona boyun eğecekmişiz. Onu bir ilah gibi kabul edecekmişiz. Bu olacak olan bir şey değil. Bunun üzerine Allahu Teala ne yaptı? Kul ati'ullaha ve rasul. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Ayeti kerimesi nazil oldu. Bu ağzı lazım olunca Mevla burada ne yaptı? فَقَرَنَ تَاعَتَهُ. Ne yaptı? Kendisine itaatı bitaatihi, peygambere itaata bağladı. Niçin böyle yaptı? Ragmen lehum. Onların inadına, onların yere burnu sürtsün, onları alçaltmak için, yani ne kadar konuşursanız konuşun, bana itaat etmenin yolu peygambere geçiyor. Eğer ona itaat ederseniz, onun yolundan giderseniz bana itaat ettiğinizi kabul ediyorum. Yani siz ne kadar bu hoşunuza gitmese de, Mevla buyuruyor kafirlere, hoşunuza gitmese de bunun yolu bu. Eğer bu yola girmek istiyorsanız, burada olmak istiyorsanız bunu yapmanız lazım dedi. Ve bu şekilde bize neyi göstertiyor? Yani Mevla Teala Hazretlerinin Resulullah Efendimiz'e ne kadar faziletini, ikramını olduğunu göstertiyor. Her yerde ona bağlamış. Onu sev, kendini sevmeyi, kendine itaatını ne yapmış? Peygambere bağlamış. Anlaşıldı. Buradan geçiyor başka bir konuya. Yine konumuz aynı. Resulullah Efendimizin fazileti, üstünlüğüyle alakalı. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi nedir? Fatiha'dır. Fatiha'nın bir adı var. Fatiha'nın adı Ümmül Kitap. Üm, anne demek. Kitabın annesi. İlk ayet, ilk sure olduğundan dolayı Fatiha'nın bir adı da Ümmül Kitap'tır. Bana bir Ümmül Kitap okur musun? Dendiği vakitte o ne ya? İlk defa duydum demeyeceğiz. Ümmül Kitap, Fatiha'nın adı. Fatiha'da Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ondan sonra İhdina, ya Rabbi bize, bizi ulaştır.
Bizi götür. Nereye? Es-sıratel mustakim. Doğru yola. Tamam da nasıl bir doğru yol? O yolu tanımıyoruz. Kim gibi? Sıratellezine en'amte aleyhim. Kendilerine ikram ettiğin kişilerin yoluna. Şimdi alimler burada Allahu Teala'nın kendilerine ikram ettiği kişiler kimdir? Bizi doğru yola ulaştır ya Rabbi istiyoruz. O doğru yoldan kasıt sıratellezine en'amte, inam ettiğin kişiler. İşte alimler şimdi bize burada kendisine ikram edilen o doğru yolda olan kişiler kimdir? Onu anlatacak bize. وَقَدْ اِخْتَلَفَ الْمُفَسِّرُونَ ف۪ي مَعْنَا قَوْلِهِ Teala fi ummul kitab. Alimler, yani müfessirler ihtilaf ettiler. Bir meselede kesin bir görüş yoksa alimler ne derler? Ya bundan dolayı böyledir ya bundan dolayı. Kesin bir hüküm olmadığı için müfessir diyoruz bunlara. Bunlar müçtehit olduklarından dolayı böyle bir yorum yapma hakları var. Diyorlar ki İhdina sıratal müstakim. İhdina, bizi hidayete erdir, ulaştır. Nereye? Es-sırata, yola. Nasıl bir yol? El müstakim, dost doğru. Kendisine hata ve yanlış olmayan yola bizi ulaştır. Sıratellezine en'amte. Fekale Ebu Ali ve Hasan Basri. Ebu Ali ve Hasan Basri adındaki müfessir alimlerimiz demişlerdir ki Es-sıratel müstakim, doğru yola ulaştırdan maksat nedir? Huve Resulullahi, Allah'ın Resulüdür. Daha kimdir? Ve hiyari ehli beytihi ve ashabihi. Bir ashab var, bir ehli beyt var. Ehli beyt, ailesinin içerisindeki fertlere ehli beyt diyoruz. Hazreti Ali radıyallahu anh buraya giriyor. Fatıma annemiz buraya giriyor. Hazreti Hasan ve Hüseyin torunları buraya geliyor. Ailesinden olanlara ehli beyt diyoruz. Daha kim? Peygamber Efendimizin sahabileri. Yani Peygamber Efendimiz'i hayattayken, hayattayken Müslüman olarak görmüşler, sohbetinde bulunmuşlar ve Müslüman olarak da vefat etmişler. Bu iki şart önemli. Müslüman olarak görebilir ama Allah göstermesin, Peygamber Efendimizin vefatından önce veya sonra da olabilir, dinden çıkabilir. Bu kişi sahabe değildir. Veya Peygamber Efendimiz'i görmüş, Müslüman olmamış, Peygamber Efendimizin vefatından sonra Müslüman olmuş. Bu da sahabe değildir. Sahabe, Peygamberimiz hayattayken Onun yanında Müslüman olacak, sohbetinde bulunacak ve Peygamberimiz hayatta olsun veya hayatta vefat gitsin, Müslüman olarak ölecek. İşte alimler diyorlar ki Sıratellezîne en'amte aleyhim, kendisine ikram ettiğin kişiler var ya, onların yoluna ilet. Ondan kasıt Resulullah Efendimiz'dir, Ehli Beytidir ve yanında bulunan ashabıdır, sahabe-i kiramdır. Sahabe-i kiramların en üstünü Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'tır. En üstünü Peygamberimizden sonra. Sahabelerin en altı, alt demek de uygun değil. Bunu şunun için diyoruz. Sahabe ile tabi'ini birbirinden ayıralım diye diyoruz. Sahabenin en altındaki fazilet ve derece bakımından sahabe kimdir? Hazreti Vahşi radıyallahu anh'tır. Ama sahabedir. Sahabe olunca gökteki yıldızlar gibidir. Hiçbirine bir kelime söz söyleyemeyiz. Hazreti Muaviye radıyallahu anh da dahil söyleyemeyiz. Hakahu anhuma Ebu'l Hasan el-Maverdi ve haka Mekkiyun anhuma nahvu. Ve kâle huve Resulullah ve sahibihi Ebu Bekir Ömer radıyallahu anhuma. Bazı alimler de kendisine ikram ettiğin kişilerin yolundan kasıt Resulullah Efendimiz'dir ve onun iki arkadaşıdır demişler. Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer. Bunların bir adı daha var. İki sahabenin. Bunlara biz dört tanesine halife diyoruz değil mi? Dört büyük halife. Bu dört büyük halifeyi ikiye ayırıyoruz. Hazreti Ebu Bekir ve Ömer, Osman ve Ali. İki tanesi Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anh, bir adı daha var. Onlara biz şeyheyn diyoruz. İki şeyh. Öbür ikisine de iki damat diyoruz. Niye damat? Resulullah Efendimizin kızlarıyla evlendiler. Bir kişi ehli sünnet midir değil midir? Şia mıdır değil midir? Caferi midir değil midir? Anlamanın yolu. Üç şey kendisine soracaksın. Üç şeye adam akıllı cevap verirse ehli sünnettir. Değilse ehli sünnet değildir. Birinci soru. Hazreti Ebu Bekir ve Ömer'i bütün sahabelerin üstünde faziletli olarak kabul ediyor musun? En faziletli bunlar diyor musun? Yok ben diyemiyorum. Hazreti Ebu Bekir Hazreti Ali'nin hakkını aldı demiyorum. Derse bitti onun işi. Birinci soru bu. İkincisi Hazreti Osman ve Ali radıyallahu anhumayı damat olarak kabul ediyor musun? Peygamberin damadıdır. Peygamberin damadına bir şey söylenmez. Kabul ediyor musun? Onu da ediyorum. Ama üçüncü söyleyeceğini kabul etmiyorum diyorlar. Nedir o?
Çorabımızın üzerine veya ayağımızın üzerine mesh giyiyoruz. Mes, değil mi? Mesler üzerine mesh caizdir. Vardır dinimizde, İslam'da vardır. Yok ben kabul etmiyorum diyor. Ne yapacaksın? Çıplak ayağa mes yaparım ben. Veya çoraba mes yaparım ben. Ama şu mes gibi olan şeyin üzerine mesi kabul etmiyorum. Bunu da kabul ederse mes üzerine mes caizdir. İki büyük sahabe en faziletlidir. Geri kalan iki sahabe peygamberimizin damatlarıdır. Bu üçünü kabul ediyorsa ehli sünnettir. Tabi insan karşıdaki şunu da yapabilir. Ne yapabilir? Takiye yapabilir. Takiye ne? Kendisi Şia veya Caferi. Şia olduğunun bilinmesini istemiyor. Ne yapıyor? Gizliyor kendisini. Senin yanında ehli sünnet gözüküyor. Başka yere gidince başka gözüküyor. Tabi biz burada bu kişinin bu durumunu çözemeyiz, bilemeyiz. Biz burada ne yaparız? Dış görünüşüne, zahirine bakarak hareket ederiz. Dersten sonra soralım. Daha sonra وَحَكَى Ebu'l Leys Es-Semerkandi mislehu. Ebu'l Leys Es-Semerkandi müfessirler de demin söylediğimizin aynısını söylediler. Yani sıratellezîne en'amte aleyhim'den kasıt Resulullah Efendimiz ve sahabeleri demişlerdir. Sıratellezîne en'amte aleyhim. Kâle febelaga zâlikel Hasan. Hasan-ı Basri'ye bu ulaşıyor. Diyorlar ki Hasan-ı Basri'ye Ebu Leys Semerkandi sıratellezîne en'amte'den peygamber ve sahabelerin kastedildiğini söylüyor. Sıratel, sen ne diyorsun bu usta? Hasan-ı Basri'ye ulaşıyor bu söz. O diyor ki sadaka, vallahi ne kadar doğru söylemiş. Allah'a yemin ederim ki ve nasaha, ne güzel nasihatta bulunmuş. Bunu kim söylemişse Ebu, Ser, Ebu Leys Es-Semerkandi adındaki alim bunu söylemişse eğer gerçekten kendisine ikram edilenlerin yollarından kasıt peygamber ve onun arkadaşları kastediliyor demişse çok doğru söylemiş, çok güzel nasihatta bulunmuş diyor. Kim? Hasan-ı Basri. وَحَكَ الْمَاوَرْدِي ذَٰلِكَ ف۪ي تَفْسِيرِ صِرَاطَ الَّذ۪ينَ اَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ عَنْ Abdurrahman ibn Yezid. Yine Maverdi adındaki zat sıratellezîne en'amte aleyhim ayetini izah ederken, ayete mana verirken o da demiş ki ben de yukarıdaki alimlerin dediği gibi sıratellezîne en'amte aleyhim'den kasıt kasıt peygamber ve ashablarıdır. Yani burada dersi bitirirken bugünkü konuyu buradan anlıyoruz ki Mevla Teala isim zikretmemiş burada. Sıratellezîne en'amte aleyhim. O kişinin yollarına git ki ben onlara ikramda bulundum. En büyük kendisine ikram edilecek olan zat Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Ondan sonra kimdir? Onun arkadaşlarıdır. Anlaşıldı. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.